Kızlar ateş yakmışsınız.
Evet.
Üşüdünüz mü?
Hayır.
Aa Yağmur. Ne güzel ateş öyle.
Nereden buldun?
Ya bulma değil, sus. Hadi ısının.
Ay ne kadar güzelmiş. Isın Yağmur, ısın.
Isın, ısın.
Ellerini böyle uzat kızım, ısın böyle uzat.
Böyle böyle böyle.
Üşüdün mü Yağmur? Üşüdün mü? Ay, ay.
E Pelin üstümüz iz kokarsa ne olacak kızlar?
Benim kokmaz.
Kokar.
Kokmaz. Üfleyebilir miyim?
Geçen gün nasıl dalga vardı? Şimdi hiç dalga yok. Taşlar gözüküyor.
Tertemiz ha.
Vallahi. Ay ne güzel koktu ama ateş ya.
Şey çıra yanıyor.
Patates olsaydı keşke şimdi.
Çıra yanıyor,
Değil mi kızlar? Bir dahakine patates de getirelim Pelin.
Tamam. Tamam.
Söndürme Pelin.